Çok var, hangisini istersen.
Hepsini konuşacağım.
Zenginiz.
Çok teşekkür ederim. Ben bir şey mi açıklayacağım?
Ee, istersen.
Yabancı film e, kazananını açıklamama için beni seçtiğiniz için çok e, teşekkür ederim. Bu Türk sinemasına ne kadar yabancı olduğumu vurgulamak için yapılmış bir kelime oyunu olduğunu düşünüyorum. E, SİYAD ödül, ödül törenlerinde hiç ödül almadım. Bu bana birazcık DiCaprio'yu hatırlatıyor. O, elbette o gün de gelecektir. Sizin yazdıklarınız, çizdikleriniz, tespit ettiklerinizle bizler de hem birazcık e, masa başında gülüp eğleniyoruz elbette de. Hem de mutlaka ve mutlaka menfi, poz, yani menfi diyorum pardon, negatif ya da pozitif birçok şey birlikte öğreniyoruz. Kerameti kendinden menkul değil, hepimizin hissettiği bu kıymetli ödül töreninin bir televizyon tarafından yayınlanmaması tabii şaşırtıcı elbette. Ben çünkü ben istemediğim halde o kadar beni göstermelerine rağmen siz istediğiniz halde. Bu tabii önemli bir detay. Bir şeyler yapılabilir mi diye düşünüldüğü zaman elbette eğer sinema yazarları arkadaşlarımla daha sonra bir mesai geçirirsek nasıl olur da hatta istemediğiniz halde nasıl televizyonda görünürsünüz onu size anlatırım. Bu galiba kesiyorlar. Bir kırk beş saniye sonra kesmeleri gerekmiyor muydu?
Yok sen de ben istersen
Ya benim katıldığım ödül törenlerinde öyle oluyor.
sen bana bir işaret ver, ben hemen V T R'ye gireceğim.
Evet.
Duyurulmuştu basın yoluyla. Şimdi hep birlikte Best Foreign Picture. Cemciğim bakalım kimmiş? Kim kazanmış?
Play'e basıyoruz.
Evet. Alkışlarımızla.
Geldiniz mi? George Miller bir çekimde olduğu için.
Ba- Banu Oruç bizimle olacaktı ancak kendisi halen trafikte ve burada olamadığı için çok üzgün. Bu nedenle e,
O bile gelmemiş.
hayır, gerçekten çok üzgün ve özür diliyor. E, ve
Ee, şaka yapıyorum ben Cem Yılmaz olduğum için.